Sokak hayvanları yasası siyaset kokuyor. Öldürmeyin, öldürmeyen başkana hapis. Seçimde oy potansiyeli olarak görülen sokak köpekleriyle ilgili düzenlemeye belediye başkanları 2 yıl hapis öngören maddenin eklenmesi siyasi hesap tartışmalarını büyüttü. Ben bu konuda katılmıyorum gazetenin bu manşetine. Yani köpekle ilgili düzenleme ile belediye başkanları İTA amiri olarak, şehre emin olarak eğer elini taşın altına koyup da kurumlarını çalıştırmaz, köpekleri toplayıp barınaklarda beslemez veya gönüllülük esasına göre onlara bakacak insanları bulmaz ve hayvanları sokakta büyütmeye devam ederse bu niteliksizlik ve beceriksizliktir. Yani burada manşet öldürmeyen başkan hapis. Yanlış bir manşet bu. Başkanların hiçbiri de köpek öldürmez. Onlara bakmak zorunda. Köpekleri aslında severler ama onların üremesini engellemek için de kısırlaştırma söz konusu olması gerekir. Bununla ilgili de kusura bakmasın belediye başkanları meydanlara çıkıp da ben şöyle yöneteceğim, böyle yöneteceğim, işte seçim vaatlerim budur derken boş boş lafları sıralarken ve yılları da boş boş doldururken Jack'larla, Jack'lerle bizim Tunç Soyer ve Cemil Tugay gibi, yani öyle yapacaklarına kalkıp ne yapmaları lazım? Hizmet üretmeleri lazım. Doğumdan ölüme kadar şehri emin o kenti insanların mutlu yaşaması için her türlü altyapıyı yapması lazım. Keza gelişmiş ekonomilere, ülkelere baktığımız zaman sokakta bir köpek bulamazsınız. Yani insan sağlığını tehdit eder. Bence köpekten sonra şu kedi meselesine de bir el atmak lazım. Yani her evde 3-5 tane kedi veya sokakta on binlerce, milyonlarca kedi, yani bu kadar da doğurgan bir konumda olan, bir doğuruşta 3, 5, 8, 19 doğuran efendim kediler de kontrollü ve kısırlaştırılarak onun da özellikle başıboş bırakılmaması gerekir. Sahiplendirilmesi gerekir. Yani bunu da çok görüyoruz değil mi efendim? Sadece köpekler değil, kediler de sahiplendirilmesi lazım. Öldürmeye karşıyız. Onların da efendim bir can olarak düzgün yaşaması taraftarıyız. Öldürmeyen başkana hapis deniyormuş. Hiç de öyle bir şey yok. Yani bu konuyu iyi okumak, doğru yorum yapmak lazım. İnşallah doğru yorum yapmışızdır. Peki devam ediyorum Sabah gazetesiyle.